Mira, ne yapıyorsun anneciğim?
Anne.
Ne yapıyorsun?
Yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Kale.
Kale. Oo, çok güzel.
Böyle bir baraj yapıyoruz.
Aa, sular geliyor hem de içine doluyor.
Baraj.
Vay, çok güzelmiş.
Bazen çöküyor ama.
Denize girdin mi, yüzdün mü?
Evet.
Nasıldı deniz?
Ben orada bir tane timsah kaplumbağası gördüm.
Timsah kaplumbağası mı? Nerede?
Timsah denizde.
Nerede?
Baba ben şimdi
Mira, sen ne gördün denizde?
Renkli, mavi, turuncu, sarı, mavi, yeşil, küçük minik sıra halinde balıklar gördüm.
Aa, çok mu balık vardı?
Evet, sıra halinde gidiyorlar.
Yakaladın mı? Yakaladın mı hiç?
Yakalayamadım, kaçtılar.
Aa,
Bir tarafa, bir şu tarafa, bir
tabii çok zor. Yani ekipman olması gerekiyor değil mi? Olta olması gerekiyor.
Evet.
Çok... Peki orayı kapatacak mısınız? Sular durur mu orada? Sular kaçıyor, geliyor, kaçıyor.
Bence de bozar.
Çok güzel olmuş.
Bak buraya bir tane basayım.
Evet. Melih, sen daldın mı yoksa?
Ne? Evet.
Bize de bir dalış gösterir misin?
Tabii ki göstereyim. Ama önce elimi basayım.
Hadi bakalım. Hazırlan bir dalış. Oo, Melih bir dalış gösterecekmiş şimdi. Hadi bakalım.
Kardeşim yapalım ta.
İstersen şapkanı ver bana. Takamazsın. Hadi bakalım. Mira, senin deniz kaplumbağası nereye gitti?
Bilmiyorum.
Deniz kaplumbağası mı gördün sen burada? Hı.
Minik yavru da bebek.
Bebek deniz kaplumbağası. Oo.
Ölmüş ama.
Evet, Melih hazırlıklarını yapıyor. Şimdi bir dalış göreceğiz. Hadi bakalım. Evet.
Şimdi bir dans göreceksin sayın seyirciler.
Ne göreceğiz Mira?
Dalış.
Dalış. Evet, Melih dalıyor.